Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta yeni bir hesap açtım. Bu hesap sizlerle birlikte kasacağız. Arkadaşlar hesabımız birinci seviye Eray. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Adı Efsane Kelip. Unutmayın bak, okuyun burada. Etkisi de bu. Arkadaşlar bak, benim hesabım. Bak, birinci seviye Rice Sport'u, birinci seviye hilesi var. Arkadaşım mesela birinci seviye Alfa, Max'i ve Penny var. Hem de bunu biz 400 kupada çıkardık. Bu da benim hesabım. Birinci seviye Laz, Penny var. Bu arkadaşımın hesabı. Bunda bir bok bir şey yok. Bu birinci seviye Ertuğ. Dün yaptım bunu, cin çıktı. Bunda da bir bok bir şey yok. Bunda hiçbir şey çıkmadı. Burada benim bilgisayardaki hesabım. Birinci seviye Laz, Frank ve B'si var. Bu da şimdi kurdum. Birinci seviye Ereği. Eğer isterseniz adamı değiştirebilirim. Yenilmez reddet. Savaşa girelim. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar sizlerle birlikte kasacağım bu hesabı. Arkadaşlar çok heyecanlı ilk videom. O yüzden kusura bakmayın, mikrofonum daha yok. İleride gelişirsem böyle 1000 abone falan olursam alırım bir tane mikrofon. Çünkü bizim mali durumumuz biraz yok. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bugün Brawl Talk gelecek saat akşam 9'da. Yeni Brawler tanıtılacak. Arkadaşlar başka oyun videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. PES olabilir. Ondan sonra Minecraft olabilir arkadaşlar. Seri başlatırız. Arkadaşlar bu arada karakter çıkardığında Montaj Stars'a gönderme yap. Montaj Stars al beni diyeceğiz. Kabul mü arkadaşlar? Kabul diyorsanız like atın. Arkadaşlar ben bunu 300 kupaya kadar kasarken sizi bekletmek biraz istemiyorum. O yüzden videoyu durdurabilirim. Ama iki maçı izletme diyorum yani. 10 dakika olsun lan video.
Arkadaşlar burada hangi memlekettesiniz? Hayır. Arkadaşlar böyle oluyor ya. Neyse. Sıfır cesaretleri. Evet. Bugün bu hesaba Mr. P'yi çıkartacağız. Bu hesap arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ben en yüksek hesaplı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an Brawl abisine geçtim. Evet arkadaşlar burada 15.400 gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada yazıyoruz. Evet. Sahne kulüp. Buna tıklıyoruz. Katıl diyoruz. Arkadaşlar bu arada yalan söylüyor bunlar. Neyse ben sizlerle birlikte kasacağım hesap. Evet arkadaşlar girdim şu an. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ilk videom. Goodbye.